Fiyat artışlarıyla başladı. Kiralık konut sayılarının azalmasıyla ve bununla birlikte kiralık fiyatlarının artması Haziran-Temmuz'a kadar sürdü. Konut satışlarında biraz gerileme oldu. Ancak ticari gayrimenkullerde, fabrika ve sanayi imarlı yerlerde satışlar arttı. Bunun yanı sıra son dönem inşaat maliyetlerinin bitim maliyetleri belli olmadığı için kooperatiflerin sayısı artmasıyla birlikte kooperatif satışları da iki bin yirmi üçte arttı. Genel olarak baktığımız zaman rakam artışlarıyla birlikte gayrimenkul piyasası iki bin yirmi üç geçmiş yıllara göre iyimser seyrini devam ettirdi. Son üç aylık dönemde faizlerin yükselmesi, konut kredilerinin kapalı kalması, diğer taraftan dövizin yükselmesiyle de birlikte gayrimenkul piyasasında satışların azalmasına sebep oldu. Halk arasında Ocak'tan sonra ya da yeni yılda gayrimenkul rakamlarının azalacağı yönünde söylentileri biz çok fazla duyuyoruz. Çünkü satış yaptığımız için alıcı müşteriler genelde işte yılbaşından sonra gayrimenkul rakamları düşecek, biraz daha beklesek mi gibi talepleri olabiliyor. İnşaat maliyetlerine gelen zamları herkes biliyor. Sadece bizim ülkemizde değil, bütün dünyada bu maliyetler artıyor. Bundan kaynaklı da gayrimenkulün rakamının düşmesi biraz zor. iki bin yirmi dörde baktığımız zaman ise şu an son üç aylık durağan süreçte rakamların oturduğunu görmekteyiz. Fahiş fiyat artışları vardı. Tabii bununla beraber devletimizde cezalar kesildi, bazı yönetmeliklerde değişiklik oldu. Kirada da özellikle fahiş kira artışının önüne geçmesine yönelik kanunda bir yaptırım gücü oldu. Konut satışının olmamasıyla birlikte ya da azalmasıyla birlikte de balon, o köpük fiyatlar cezalarla da birlikte onlar kayboldu. Şu an piyasada gördüğümüz gayrimenkuller satılabilir nitelikte ve gayrimenkulün gerçek değerinde, bedelinde satılıyor. Bir kere fiyatlar oturdu. Kiralık sayıları arttığı için de o fahiş kira artışları da şu an söz konusu değil. Normal kira bedellerince, normal rayice göre kiralama yapılıyor. iki bin yirmi dörtte de bu oturmuşken insanların konut kredilerin açılacağına yönelik bir beklentisi vardı. Bu da dün itibariyle zaten açıklandı. Özellikle ilk ev alacaklara, ilk evim kampanyasıyla birlikte bir yirmi faiz oranıyla, taksit seçeneğiyle şu ara zaten aldığımız talepler özellikle iki milyon ile üç milyon arasında konut, bu evleri alanlarda genelde kirada oturup alıp kullanıma yönelik alım olduğu için bu biraz satışları artıracağı yönünde bir beklentimiz doğuyor. Biraz da işte konut kredileriyle alakalı diğer bankalar da bir iyimser bir faiz oranı kullanırsa bu bizim konut satışına iki bin yirmi dörtte bir artı olarak yansıyacak. Şu son üç dört aylık durağan ve alıcı stoğunun birikmesi de iki bin yirmi dördün başlarından itibaren gayrimenkul satışına biraz böyle etki yapacağı kanaatindeyiz. iki bin yirmi üçte iki bin yirmi dördü değerlendirecek olursak iki bin yirmi dörtte gayrimenkul satışının çok daha fazla olacağını, çok iyi olacağını bekliyoruz ve öngörüyoruz. Çünkü bir taraftan borsa, döviz ve diğer yatırım araçlarına insanlar nakitlerini aktarırken Geriye dönüp baktığımız zaman şu anda Türkiye'de en fazla kazanç getiren gayrimenkul olduğunu ve toprak olduğunu görüyoruz. Bu da zaten yaşayan insanlar tarafından özellikle iki bin yirmi üçte fazlasıyla görüldüğü için iki bin yirmi dörtte gayrimenkule yönelim daha da artacak. Bu da bizim tabii satışlara işe artacak. Az önce de bahsettiğim kooperatif satışları kurulmasıyla birlikte yeni yapılan konutların satışı da hızlandı. Diğer taraftan ticari gayrimenkullerin satışları zaten hızlıydı ama iki bin yirmi dörtte biraz daha keyifli ve iyi olacak diye kanaat ediyoruz. Sayın Bakanımız böyle bir açıklama yaptı ama bunun tabii detayları henüz gelmedi. Bunda da devletimizin amacı herkesi konut sahibi yapmak. İşte gerek ilk evim kampanyasıyla gerekse de ikinci, üçüncü evi alacaklara vergi artırımıyla herkesi konut yapma gibi bir devletin hedefi var. Detaylar açıklanınca onu da sizlerle paylaşırız.